Bu videomuzda At a Gypsy Campfire parçamızı öğreneceğiz. Parçamızın içerisinde crescendo ve diminuendo müzik terimlerini göreceğiz. Önce bunlar hakkında konuşalım. Crescendo sesin gittikçe yükselmesi anlamına gelir. Yani burada la, re, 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 si, re, re, re gibi piyanodan forte'ye doğru sesi biraz yükselteceğiz. Bir diğeri ise diminuendo. Diminuendo ise bunun tam tersidir. Gittikçe hafif anlamına gelir. Gittikçe hafif ne demektir? Şurada işaretini görüyoruz. Önce yüksek sesle başlarız. Daha sonra ses gittikçe küçülür, piyano terimine dönüşür. İşte buna da diminuendo diyoruz. Haydi bir başlayalım. Parçamız başında da yazdığı gibi slowly, hafif hafif, yumuşak yumuşak çalacağımız bir parça. Birinci ölçüye baktığımızda daha önce de sık sık kullandığımız akorlardan sol, si bemol, re akorunu ayrı ayrı birbirine ekleyerek çalacağız. Haydi bir görelim nasıl yapıyoruz. Sole serçe parmağımızı koyuyoruz. Si bemole orta parmağımızı koyarak ekliyoruz ve baş parmağımızla re'ye basarak akorumuzu oluşturuyoruz. Ve daha sonra buna sağ elimizde baş parmağımızla solü ekliyoruz. İkinci ölçüye baktığımızda bu defa sol, si bemol, re akorunu birlikte basarken yukarıda da si bemol, la, sol, sonra tekrar si bemol, la, sol. Haydi burayı bir görelim. Si bemole orta parmağımızla basacağız. Akorumuz serçe, orta ve baş parmaklarla. Si bemol, la, sol kaldırdım. Si bemol, la, sol kaldırdım. Şimdi yine sol, si bemol, re akorumu görüyorum. Yanında nokta var. O halde 3 vuruş boyunca uzatacağım. Bu sırada yukarıda re, do diyez, si bemol, sonra sol, si bemol, re akorum kalkacak çünkü sus işareti var. Maymun ritmiyle la, re yapacak sağ elim. Haydi bu ölçüyü bir görelim. Sol, si bemol, re akoruyla birlikte serçe parmağımda re basıyorum. Re, şimdi do diyez yüzük parmakla, si bemol orta parmakla. Şimdi sol elimde kalktı, sağ elimde kalktı. Ama sağ elim maymun ritminde işaret parmakla la, serçe parmakla re yaptı, kalktı.
Sıradaki ölçü birinci dolabımız. Önce la'ya basıyorum çünkü aşağıda sus işareti var. Daha sonra fa anahtarında do, si bemol, la'yı ekliyorum. Önce la'ya basıyorum. Hangi parmakla? İşaret parmağımla. La, sonra işaret parmakla do, si bemol, la. Her ikisini birlikte kaldırıyorum. Ve röpriz işareti olduğu için başa dönüyorum. Daha sonra birinci dolabı çalmayacağım, ikinci dolabı çalacağım. Haydi bir görelim. Önce serçe parmakla sol, si bemolü ekle, re, solü ekle baş parmakla. Sonra akorla birlikte aynı anda orta parmakta si bemol. Si bemol, la, sol, tekrar aynısı. Akorla birlikte si bemol, la, sol. Yine akor ama 3 vuruş, yanında noktası var. Serçe parmağımla re, yüzük parmağımla do diyez, orta parmağımla si bemol ve bu elimdeki akor kalktı. Sağ elimle la, re yaptım. La, re. Şimdi ikinci dolaba geçtim. İkinci dolapta baş parmağımla sole basılı tutarken re, solü ekleyeceğim. Önce sol başlasın lütfen. Sol, baş parmakla re, sol. Her ikisi birlikte kalktılar. Şimdi ikinci satıra geçtik. İkinci satırda la'ya bastıktan sonra fa anahtarında 3 tane re ekleyeceğim. La, re, re, re. Haydi bir görelim. La'yı işaret parmağımla basıyorum. Bastım. Baş parmağımla 3 tane re ekliyorum. Re, re, re. Her iki elimi aynı anda kaldırıyorum. Sıradaki notamız si bemol. Yine si bemolü önce basıyorum çünkü aşağıda sus işareti var ve 3 tane re'yi ekliyorum. Si bemolü orta parmağımla basacağım. Bastım. Re, re, re. Her iki elimi aynı anda kaldırdım. Sırada do, si bemol, la, sol. Fa anahtarına geçiyoruz. Aynısı do, si bemol, la, sol. Gelibolu ritmi bunlarda. Gelibolu. Şimdi Gelibolu'nun başlangıcında do yüzük parmakla oluyor. Do, si bemol, la, baş parmakla da sol. Diğer elime geçtim. İşaret parmağımla do'ya basıyorum. Do, si bemol, la. Serçe parmağımla sole basıyorum. Her iki elim de kalktı.
Ve ikinci satırın son ölçüsünde önce sağ el başlıyor. Aşağıda sus işareti var. La, re, bu re'yi kaldırmıyorum çünkü yanında noktası var. Ve sağ elimdeki re'yi ekliyorum. Haydi bir görelim. Önce sağ elde la'ya işaret parmakla bastım. Sonra baş parmakla re'ye bastım. Kaldırmıyorum bakın bunu. Ve serçe parmakla re'yi ekliyorum. İkisini aynı anda kaldırıyorum. Şimdi son satıra geçtik. Son satır zaten birinci satıra çok benziyor. Önce akorumuzu birleştirerek çalıyorum. Sol, si bemolü ekle, re'yi ekle ve sağ elde sole bas. Haydi burayı bir yapalım. Sol, si bemol, re, solü ekledim. İkisini aynı anda kaldırdım. Şimdi akora basarken si bemol, la, sol, yine akora basıyorum. Si bemol, la, sol. Yani aynı şeyi iki defa üst üste yapıyorum. Akorum hazır. Serçe, orta ve baş parmaklar. Re'de baş parmak var. Si bemol, la, sol kaldırdım. Tekrar. Si bemol, la, sol kaldırdım. Şimdi sol, si bemol, re akoru basılıyken re, do diyez, si bemol yapacağım birlikte. Bu biliyoruz uzattığı 3 vuruş oldu. O yüzden 3 notamızı da içerecek. Haydi bakalım. Re, do diyez, si bemol birlikte kalktılar. Şimdi do, re ile birlikte la, re maymunu yapacağım. Do, re yan yanalar. Biraz çarpışık bir ses çıkacak. Bu. Bununla birlikte bakın baş parmağım re'de, işaret parmağım do'da. Aynı anda maymun ritmi yapıyorum. La, re, re serçe parmak. Ve sonuna geldik. Sole basılı tutarken si bemol re'ye basıyorum önce. Sonra serçe parmakla sol. Yine serçe parmakla sol ama uzunca bir sol. Haydi bir yapalım. Baş parmakla sole basarken si bemol re, si bemolde orta parmak, re'de baş parmak olacak. Şimdi bunu kaldırmıyorum sağ elimi. Serçe parmağımla sol, sol kaldırdım. Böylece At a Gypsy Campfire parçamızın sonuna geldik.